Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Aklındaki kişi bugün benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor, olası gelecek nasıl adım atacak ve bana ne söylemek ister? Canlar, niyetiniz niyetim olsun. Videomu beğenip abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Önce deste altı kartını göstermek istiyorum. Arkadaşlar, yıldız kartını verdi. Durumunuz, yaşadığınız durum her neyse burada şifa enerjisi açığa çıkıyor. Ve aklınızdaki kişinin şu ana kadar sabote eden durum her neyse şifalanıyor. Harekete geçme enerjisine geçmiş canlar. Çok şükür aldık, kabul ettik, 7-7 mühürledik. Ve diğer destenin altına da bakıyorum. Hiç kimse senin gibi olamaz, o kadar eminim ki dedi. Şu anda düşüncelerine bakıyorum. Aziz kartını verdi canlar ve değnek şövalyesi. Aklındaki kişi öncelikle ilişkiyi sarıp sarmalamak, koruyup kollamak, bir babacan tavırla ilişkiye sahip çıkmak isteği içerisinde ve buna hazırlık yaptığı düşüncesinde olduğunu görüyorum. Şimdi kalp hissiyatına bakıyorum. Ben sana adil davranacağım ve kadersel zamanlamada sana adım atacağım dedi. Bu çok güzel. Hem adil davranacağını görüyoruz ve hem ilahi zamanlamada harekete geçeceğini anlattı. Ve olası gelecek adım planına bakıyorum. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi duygu dünyasını, iç dünyasında yaşamaktan, yani diyor ki ben adım atacağım ve güçlenerek sana geleceğim. Ve burada canlar, aldığım burçlar ateş grupları, hava grupları, su grupları, evet ateş, hava ve su gruplarından daha baskın bir enerji akıyor burada. Ve aldığım enerjiye göre 5 vadeli zamanda aklınızdaki kişilerden adım alabilirsiniz. Aldık, kabul ettik. Hemen burayı okuyorum. Neler söylemek istermiş? Beklentilerini karşılayabilir miyim bilmiyorum dedi. Seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim. Rüyalarımda hep sen varsın dedi. Aklımdaki kişi, çok şükür aldık, kabul ettik. Arkadaşlar, videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşım yapabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için WhatsApp'tan veya Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.